Şimdi hayaller bir tıkla, düğüntrendi.com'la.
Düğünlerde bayanların gelinlik seçimleri her zaman en önemli konuların başında gelir ancak gelinler kadar bu önemli günde gelin anneleri de ön planda olur. Bu yüzden de gelin annelerinin kıyafet seçimlerinde dikkatli olmaları gerekir. Hangi renk seçilmeli, hangi modeller tercih edilmeli hepsini biz duguntrendy.com olarak sizlere cevaplayacağız. Bu konu hakkında detaylı bilgiyi de Belma Şen Moda Evi sahibi Belma Hanım'dan alacağız. Evet Belma Hanım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Öncelikle az önce ben bahsettim ama sizden de fikirlerinizi almak istiyorum. Gelin anneleri neden düğünlerde daha şık olmalı, neden kıyafetlerine dikkat etmeli?
Daha şık olmalılar çünkü gelin annesi oldukları belli olmalı. Hani gelen misafirlerden bir farkları olmaları düşünüyorum ben. Yani bir farklı görüntüleri olmalı. Hem model seçim açısından hem kumaş seçimi açısından farklı bir görüntüye sahip olmalılar. Hani gelen misafir bilmeli ki bu düğün sahibi. <laughs> Bu önemli bir detay bence. Hani böyle sade görünmektense şık, abartısız, güzel, gelinle yarışmayacak şekilde tabii ki güzel görünmek onların en güzel hakkı yani en tabii hakkı diye düşünüyorum. <laughs>
Evet, peki bu senenin moda renkleri ve modelleri nelerdi, onları da alalım sizden.
Bu sene renk olarak bordo, mürdüm, gri'nin tonları çok moda. Lacivertin açık lacivert, koyu lacivert, onun tonları çok moda. Gelin anneleri de zaten genelde eğer vücut olarak müsait değillerse koyu renkleri tercih ediyorlar. Fümeler, griler, siyahlar. Aslında hani modaya bağlantılı olarak değil, kendi vücutlarına, görüntülerine, vücut yapılarına bağlı olarak renk seçmeli gelin anneleri. Tipine uygun, en güzeli.
Evet, peki siz moda evinizde bu sene en çok hangi renkleri ve modelleri kullandınız?
Bu sene en çok kullandığımız renk lacivert diyebilirim. Yani biz de şaşırdık hatta. <laughs> Çok fazla lacivert ve tonları kullandık. Hani bu koyu lacivert olarak değil ama hani lacivertin dark blue denen bir tonu var, daha açık. Onları siyaha bakan lacivert tonları, gri füme dantellerle birlikte, boncuklarla birlikte onları çok fazla kullandık.
Evet, peki buraya alışveriş için, kıyafet bakmak için gelinle birlikte geliyordur genelde anneleri de. Nelerle karşılaşıyorsunuz burada? Nasıl istekleri oluyor özellikle onların?
Valla o dönemdeki işimiz biraz zor oluyor tabii ki. Gelinler stresli, evet. Gelin anneleri daha stresli. Aslında gelin annelerine daha çok iş düşüyor. Gelinler sadece hani düğün günü nasıl olabilirim, nasıl güzel olabilirim, gelinliğim nasıl olur diye düşünüyorlar. Ama gelin anneleri hem kendilerini düşünüyorlar, güzel olmak istiyorlar, kızının evini düşünüyor, eksiklerini düşünüyor, bir taraftan çeyiz yapmayı düşünüyor. O yüzden gerçekten çok acayip stresli oluyorlar. Yani Sonuçta güzel bir şey çıkarmaya çalışıyoruz onların istekleri doğrultusunda, vücut yapıları doğrultusunda. Hani boyu, kilosu, işte kalçası mı büyük, beden kısmı mı büyük, ona yönelerek önce bize gelmelerini tavsiye ediyorum ben model seçimi için. Ondan sonra kumaş ve renk seçimini tavsiye ediyorum genellikle. Öyle ilerliyoruz. <laughs>
Evet, peki karşılaştığınız farklı diyaloglar oluyor mu burada alışveriş sırasında?
Oluyor <laughs> haliyle, olmuyor değil. Gelinler hep daha ön planda olmak istiyor. Hayır, annesine diyor sen benden güzel olamazsın. <laughs> Sen işte öyle yapma, böyle yapma, öyle diyaloglar oluyor ama genelde provalarımız falan her şey yolundaysa, hani gelin annesi, gelin işte evdir, odur budur derken her şey yolundaysa çok zevkli geçiyor yani. Öyle büyük sorunlar ama yaşamıyoruz. Güzel, zevkli şeyler yaşıyoruz genelde. <laughs>
Gelin annelerinin buraya gelmeden önce olmazsa olmaz kriterleri neler?
Önce onlar da bir araştırma yapıyorlar bana gelmeden önce. Ama ben bana gelirken insanların boş gelmesini istiyorum. Yani bir şeye takıntılı olmasınlar. Mesela şu renk istiyorum, şu model istiyorum diye takıntılı olmazlarsa işimiz daha rahat ilerliyor. Yani çünkü takıntılı oldukları bir renk oluyor, o model o renge gitmiyor. Ama önce bana gelirlerse veya diktirecekleri bir yere giderlerse, vücut yapılarına göre model, renk seçerlerse ondan sonra kumaş alma dönemi giriyor. Ona göre alıp daha iyi ilerliyor ama gelin annelerin olmazsa olmazı güzel olmak tabii ki. Yani gelin annesi oldukları belli olsun. Onu istiyorlar onlar da.